Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking 2 oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada abim bana kanalı devretti. Çok mutluyum. Teşekkürler abi. Abi sen burada mısın? Teşekkürler dedi mi?
Evet.
Heh. Şimdi Breaking 2 oynuyoruz. Çok anımız var bununla ilgili. Bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum. Breaking 1'i bitirdik arkadaşlar. Onu söylüyorum. Bilmeyenler için. Yani bilenler adamdır.
Bence Breaking 1 daha güzeldi.
Breaking 1 mi? Bence de bunu çok kolay yapmışlar. Sonlara doğru zor, ilkleri çok kolay.
Breaking 1'de hepsi zordu.
Evet ve daha çok heyecanlıydı. Ve bug'lar falan filan buluyorduk. Onun iyi yanını buluyorduk.
Mesela köşeden falan girdik bunun.
Evet. Mesela scare'leri vardı. Onun arkadaki çekmeceye saklanıyorduk.
Evet. Ya aslında öyle bir şey yoktu.
Evet.
Herkes oraya saklanıyordu.
Evet. Yani biz eskiden kapıların arkasına saklanıyorduk. Adamlar bizi dövüyordu. Bu arada adamla yarışıyorum bu arada, o kadınla.
Mesela o şey, o merdivenin üstünde boşluk vardı ya.
Merdivenin üstündeki boşluk. Ha evet, oraya saklanınca adamlar da vuruyor.
Evet.
Adamları.
Scare'leri bile çıkıyor ya, nasıl bilmiyorum.
Bastonunu uzatıyor galiba. Pardon. Nom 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 nom. Elektrikler açılınca burada bir levye şeyi çıkacak, üstüme düşecek. Onu bekleyeceğim. Bakalım burada ne olacak. Hadi. Ya bir koca yürekli şuna basamaz mı ya? Evet. Bir koca yürekli şuraya basmamış ya. Arkadaşlar bu ileride doğru çok zor. O yüzden önlemlerimi almam gerek. Bak şurada. Aha, dediğim gibi. Mouse'umu görüyorsunuz zaten. Ya ben bunu skiplemek istemiyorum. Gizli şeytani kötü adam üssü. Oo, çok havalı bir isim. <laughs> Komiğime gitti.
Çok şeytanım. Çok kızgın. Bu arada ben sporcu karakterini seçtim arkadaşlar. Bilmeyenler. Aha elma. Yok. Çekilin önümden. Gözüm senden başka. Kurabiye. Bu tur çok şanslıyım. <coughs>
Çok acı.
Hep beraber. Paracık paracık. Çok güzel paracık. Ben bunu arkadaşım Berkay'la oynamıştım. Berkay selamlar. Berkay'la da oynamıştım. Berkay'la en hasar vuran adamlar olmuştuk ikimiz. Şimdi bunu yüzümüze dökünce çok güçlü oluyoruz artık. Bakın bakın ne kadar hızlı kaldırıyorum bakın. Ben şuna basmadım mı?
Erol balkonu yıkamaya gerek kalmadı.
Ha?
Balkonu yıkamaya gerek kalmadı.
Hakikaten he arkadaşlar. Antalya'da fırtına var. Bu arada delik falan mı var abi? Benim arkamdan bir hava vurdu da bir şey. Sırrımı sormayın arkadaşlar.
Evet.
Ha?
Burada bir boşluk var.
Arkadaşlar o yeşile tıklarken sırrımı sormayın. Titretiyorum kendimi. Arkadaşlar bakın terlerime bakın terlerime.
Erol o yeşilliği hadi bana versene.
Tamam.
Senden daha fazla tıklayacağıma inanıyorum <laughs> butterfly yaparak.
Ya butterfly işlemiyor ki.
Yani F'ye basınca adapte oluyorum ve daha hızlı yapıyorum.
Yo. Bak ben daha fazla yapmıştım.
Yo aynı.
Evet aynı kısmı. Av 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 av. Bunun şarkısı öyle arkadaşlar. Av.
Yapma Erol.
Neden?
Mikrofon çiğneme.
Arkadaşlar sizin videoyu duyduğunuz yer şu an gözüme soktum, çiğnedim. <laughs> Bu kulaklıkta çok anımız var. Bu olmasa video çekemiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ve ilk kulaklığımız aynı zamanda.
Evet evet.
3 yaptın artık galiba.
Hadi ama. Yine bak başkanları olacağım bak bunların. Bak. Bak bir dakika. Ben en önünde olacağım bak. Oy. Bak bu benim. Bu benim. Niye hepimiz yüzsüzüz? Şey, sadece şu adam ve şu adam yüzlü. Bak. Anam şu adama bakın şu adama. Ooo sikerim herif. Ooo yengemiz. Uduhi.
Hız çalış azıcık. Hız çalış.
Kapı kapanıyor. Kapı kapanınca havasız kalıyorum ve ölüyorum. Nam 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 nam.
Atla aşağı.
Bir dakika. Bu benim kafama kapanırsa ne olur?
Onu bilmiyorum.
Bak şu adam ölecek bak şu adam.
Ah! Anam! Erol! Sana ne oldu? <laughs>
Arkadaşlar bir şey oldu.
Sanırım adamlar bunu düşünmüş Erol.
Allah! Gibi tutuşuyormuş.
<laughs> Kaç Erol kaç.
Ha düzeldim.
Bunu düşünmüşler gibi. Erol kaç.
Çalışıyorum. Gördüğün gibi.
Usta Şevket yerine git. Merdivenden çıkamazlar.
Yaşar.
Gerçekten merdivenden çıkamazlar. Ha Yaşar atlayışın yaşandığı yer, evet orası.
Evet, canı kanı son içeri içerim. Kendime bir Lay's ısmarlamalıyım.
Su iç. Lay's ısmarlamalı mısın?
Evet, Lay's ısmarlamalıyım.
Bence kendine bir tane Lay's ısmarlamaktan değil de bir tane levye almalısın. Senin ölümünü getiren o.
Ay benim ölümümü getiren şu kapı. Allah Allah ya.
Hayır, kendine Lay's ısmarlama.
He?
Kendine bir tane levye ısmarla.
Abi ölüyordum. Seni kendim demişim. Ayrıca geriye kalan paramla ısmarlayayım. Bu ya bir.
Abim yapma bak.
Clips. Şimdi son kalem payına elmas levye.
Elmas levye güçlü, en güçlüsü mü?
Hayır, destansı. Efsanevi şunlar. En güçlüsü bunlar.
Olsun. Bu daha iyi.
Beni dövmüşler ya.
Bir tane daha bulursan olmazsa şey yap.
He.
Para bulursan. 10 doların daha yok mu ya?
Hemen mutfağa gideyim ben.
Adam mı döveceksin?
Yok.
Kiliçli bunu.
Yeni etkinlik. Maaş artışı.
Maaş artışı. Bad guys drop
Bad guys drop two
two cross cash.
cross cash. Nam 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 nam.
İçeride kim var?
Şu Bob amca.
Bob amca ne işe yarıyor?
Bob amca bize görev veriyor. Bobcik amca, Bobcik.
Burada 10 dolar var mıdır?
Bisküvi. Ya mutfakta sadece bir tane bisküvit mi çıkıyor ya? Aha.
Bu ne?
Aa. Bob amcamın anahtarı. 10 dolar.
Bob amcanın anahtarı nerede?
Bob amcanın anahtarı elimde, anahtarı düşürmüş. Ya nasıl düşürdü?
Anahtarı düşürebiliyor musun? Düşürme.
Evet, elimden bırakırsa düşüyor.
Bob amcamın anahtarı.
Arkadaşlar Bob amcanın anahtarı buldum. Soktum. Ha, Pete amcaymış, ben Bob amca diyeyim.
Bob amca seni dövebiliyor mu?
Şunlar beni dövebiliyor.
Paraları alsana.
Tekrar git tek. Git git. Ben çıktım. Çıktım. Git.
Şimdi bir tane levye ısmarla kendine.
Levye mi ısmarlayayım?
Evet.
Abi şu yiyecek daha önemli. Sen hiç önem vermiyorsun.
Levye ısmarla kendine.
Ha?
Levye ısmarla kendine. Allah.
Bu nerede değerli abi?
0 doların kaldı ya. Baktım buralara.
Tekrar bakalım.
Babuci.
Zararım mı var? Zararım mı var bana? Data paket.
Erol köpek ol.
Ha? Köpek mi olayım? Hayır, canım çok az.
Köpek ol dedim sana.
Elma yemeliyim. Ya birazcık hızımı arttırmalıyım. Nam nam nam. Dibi dip dibi dibi dip dibi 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 dip dibi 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 dip.
Kola iç.
Ya kola içtim işte.
Lay's iç.
Ha, şunu Lay's içilir mi?
Pardon, <laughs> Lay's ye.
Lazy, lazy.
Ya ben şunu yiyorum. Bak.
Lazy!
Yani hem spor yapıyorum hem abur cubur yiyorum. Ben
Kilo vermene gerek yok çocuksun.
bak her yerde ben varım ya.
Peki olmak zorunda mısın?
Evet. Evet, evet, evet. Hızlı olmak zorundayım.
3 yeter.
Evet 3 yeter. 3 yapacağım. Bip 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 bip. Bu arada bir daha o kapının arkasında sıkıştırılmayacağım, onu söyleyeyim. Çok kötü oldu ya. Kafama bastırıyor. Bir de yavaş da koştum.
Yok patata patata oldu abi.
Bakım odasındaki gizli bölmeyi açtım mı?
Seviye 3'sün. Yeterli.
Ha doğru. Bakım odası nerede bak?
Köpek ol. Erol köpek ol.
Köpek oldum. Köpek.
Köpek ol. Köpek var mı ayrıca?
Dur. Bak buraya girersek mesela. Evet köpek var ayrıca. Ama şu adam en iyisi.
Bu ne?
Tombik Bob amca. İşte o Bob amca. O Pete amca. Şimdi ben karışmayacağım.
Yaşar'a mı gideceğim? O şey, Yaşar atlayış yerinin bir önemi var mı?
Evet. Orada bir gizemli bir oda var.
Oraya mı gidiyorsun?
Bak Pete amca var orada. Gel pis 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 pis.
Pete amcayı mı kurtaracaksın?
Yani oraya atlar mıyım?
Atlayamazsın. Ben denemiştim.
Doğru diyorsun. Pete amca. Bob amca. Ama
Ama orada merdiven var. Belki uzaktan gelerek atlayabilirsin. Ha, o da olur. Babamcının KFC'lerini çalıyor.
İç iç gel.
<laughs> Kendine gel. Babamcayı döv.
Döversem o beni döver.
Ne? Gerçekten mi? Dövmüyormuş.
Bu ne ya? Mouse alerjisi.
Para.
Para para para. Para para para.
Pere pere pere. Para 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 para.
Annem. Ya babamca sana boşuna mı geldim ben? Pislik babamca.
Pislik babamca. Şurada bir merdiven var.
Ehe.
Game over. What are you doing, man? Ya babamca. Evet, Bartley'miş bunun. Virüs fare alerjik.
Fare getirirsen yani alerji tutar ve
Ya fareyi nereden buluyor?
Erol sen bu işe hiç karışma. Değil mi? Bence karışmamalısın. Haksız mıyım? Erol.
Game over dedi. You failed to everyone in wave. Aa, everyone wave'deymiş ama ben wave'de olmadığım için game over'lanmış. O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Anlıyorum.
Yukarıda bir abone ol butonu var. Altta bir video var. En sevdiğinizlerden. Ve hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.